20 ve 21. sayfalara geçtik. Dergimizin logosu ve sayfa konu başlığı 21. sayfanın sağ üst köşesine yerleştirilmiş. Dikdörtgen çerçeve kutucuklar içindeki çizim, görsellerle anlatılan hikayede konuşmalar, konuşma balonları içinde yer alıyor. Çizgi hikayenin başlığı siyah çerçeve içine alınmış, turuncu boyalı yuvarlağın içine yazılmış. Öğrencilik benden sorulur. Yazan Şebnem Güler Karacan. Çizen İbrahim Çiftçi. 20. sayfada başlayan hikayenin ilk resminde kırmızı perdeleri açık olan tiyatro sahnesinde salon dekoru var. Sahnenin zemini açık pembe ve resme sahne yükseltisinden aşağı oturan seyircilerin kafaları girmiş. Hikayemizin kahramanı Ömer, açık sarı koltukta ayakları yukarı, kafası aşağı doğru tepe taklak duruyor. Ablası ise koltukta kapı arasında duran kahverengi masada ders çalışıyor. Arkada sarı perdeleri ortalarından bağlı olan tahta pervazlı bir pencere, pencerenin önünde ise pembe saksılı yeşil bir bitki var. Krem rengi olan dekor duvarda, tepeleri kar kaplı iki dağ ve bulut resimli tablo asılı. Koltukta tepe taklak duran Ömer'in saçları dalgalı ve kahverengi. Üstünde yeşil kazak, altında mavi pantolon ve ayaklarında kahverengi ayakkabıları var. Ablasının dalgalı saçları mor lastiklerle iki yana toplanmış. İkinci kutudayız. Tepe taklak duran Ömer konuşuyor. Aklım başıma gelsin diye tepe üstü duruyorum. Öğretmenin sorduğu sorulara cevap veremedim. Okulda koştururken formam yırtıldı. Olaylar olaylar. Üçüncü kutuya geçtik. Ablası Ömer'e bakıyor. Ömer tepe üstü durduğuna göre aksiyonlu bir gün geçirmişsin. Koltuğun kolçağına yaslanmış olan Ömer cevap veriyor. Evet abla, hem de ne aksiyon. Bugün çok şey öğrendim. Bir daha öğretmenimi üzmeyeceğim mesela. Neler anlatmama gerek yok sanırım. Dördüncü kutudayız. Önünde defter açık olan abla, yanında ayakta duran Ömer'e bakarak konuşuyor. Ömer, üzgün hissetmen çok normal. Ama okulun kuralları, öğrencilerin görevleri var. Görevlerini yapmalısın. Anlaştık mı? Ayakta duran Ömer, sağ elini alnının üstünde tutmuş şekilde cevap veriyor. Emredersiniz komutanım. Beşinci kutuda aynı pozisyonda duran Ömer konuşmaya devam ediyor. Derslerimi yapacağıma, arkadaşlarımla iyi geçinip sınıftaki eşyaları koruyacağıma, iyi öğrenci olacağıma söz veriyorum. 21. sayfanın ilk görselinde masada oturan Ömer ve ablası önlerinde açık duran defterlere bir şeyler yazıyorlar. Masanın üstünde silgi, bordo ciltli kitap ve bir kalem var. Ayakta duran anneleri Ömer ve ablasına gülümseyerek bakıyor. Annenin dalgalı siyah saçları kırmızı tokayla üstten bağlı. Açık mor kazağının üstünde daha koyu mor yelek, altındaysa mavi uzun etek var. Anne ellerini arkasında birleştirmiş. Anne soruyor. Gözlerime inanamıyorum. Ömer ödev mi yapıyor?
İkinci kutudayız. Ömer ve ablası cevap veriyor. Ömer: Ben artık süper öğrenci olmaya karar verdim anne. Ablası: Tabii bunda öğretmeninin de çok etkisi var. Üçüncü kutuda bize göre sağ elini yana açmış, sol elini Ömer'in omzuna koymuş olan anne gülerek konuşuyor. İyi ki soruları cevaplayamamışsın. İşe yaramış diyeceğim ama neyse. Ömer, Şey anne, bir de öğretmenim, annen sana yeni bir forma alsın dedi. Benimki biraz yırtıldı da. Dördüncü kutuya geçtik. Ömer ve ablasının arasında duran anne, ellerini çocuklarının omzuna koymuş halde konuşuyor. Evlatlarım, okul sizin inci yuvanız. Dersleri dikkatli dinleyin, ödevlerinizi yapın, okuldaki araç ve gereçlere zarar vermeyin, arkadaşlarınızla iyi geçinin. Ömer, Emredersiniz komutanım, diye cevap veriyor. Son kutudayız. Ömer, anne ve abla karakterlerini oynayan oyuncular birbirlerinin ellerini tutmuş şekilde sahnenin önünde selam veriyor. Oyuncuları alkışlayan seyircilerin alkış yapan elleri ise havada duruyor. Ellerin etrafında alkış efekti olarak beyaz çizgiler var. Birbirinin elini tutmuş havada tutan oyuncuların konuşmaları aynı konuşma balonu içine yazılmış. Bir tiyatro oyunuydu izledikleriniz. Oyun bitti. İzlediniz, teşekkür ederiz. Biz sorumluluklarını bilen öğrencileriz. Derslerimize çalışır, öğretmenlerimizi dinleriz. Okul bizim yuvamız, ikinci evimizdir. Bu tiyatro oyunu size hediyemizdir.